Icardi ve boşanma aşamasındaki eşi Wanda Nara tarafından kadına şiddet suçlamasıyla dava açmıştı. Duruşmaya katılmadı. Icardi ile alakalı gözaltı ya da tutuklama gibi bir durumun söz konusu olmayacağı da gelen haberler arasında. Kızlarımı sana bırakmam. İddialara göre Mauro Icardi, Wanda Nara'ya kapıyı açtıktan sonra ikili arasında yaşanan tartışma alevlendi. Icardi'nin kızlarımı asla sana bırakmam diyerek çocukların velayetlerini istediği aktarıldı. Yaşanan tartışma daha da alevlenirken Wanda Nara şok bir hamle daha yaptı. Ünlü model kadına şiddet iddiasında bulunarak Arjantin polisini çağırdı.